Merhaba arkadaşlar. Yasemin'in İğne Oyaları YouTube sayfama hoş geldiniz. Videolarımın devamını görmek istiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet, şimdi başlıyorum. Daha önce de yirmi tane zürafa yapmıştım ben. Ve şimdi daha oluşturacağım. Önce pırpır yapıyorum zürafama. En son yaptığım zürafamın içine. Daha sonra yaptığım zürafaların içine batarak zürafa oluşturuyorum ve dağımızı yapacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. on bir tanesinin içine batmam gerekiyor. Evet, gülümüz için aralık bırakacağız. dokuz tane zürafa atlayacağım. Evet, dokuz tane olmuş. Evet, şimdi yine bir tane pırpır yapacağım. Her bitişte dönmem gerekiyor. Evet, dağımı oluşturacağım şimdi. Evet, pırpır yapıyorum. Evet, bitirdim dağımı. Şimdi gülümün yeşiline başlamam gerekiyor, dibine. <clears throat> üç tane zürafa atlayıp dördüncüye batıyorum. Evet, bir tane de boş bırakıp ikinciye batıyorum. Oraya yuva oluşturuyorum. Bir tane pırpır yaptım. İçine batıp yukarı çıkıyorum. Tekrar içine bir tane daha pırpır oluşturuyorum. Evet, şimdi yukarı çıkacağım. Oraya da iki tane pırpır yapmam gerekiyor.
Gülümü oluşturacağım oraya çünkü. Evet, ikincimi de yapıyorum. Daha sonra aşağıdaki yuvalara inerek kendiliğinden pırpır oluşturacağım. Evet, bir tanesini de oluşturdum. Tekrar aşağı iniyorum. Bu şekilde üç tane yapacağım. Evet, üç tane mi yaptım? Ve şimdi gülüme başlıyorum. yedi tane pırpır yapacağım. Evet, yedi tane mi yaptım? Şimdi en son yaptığım pırpırın içine batıp yukarı çıkıyorum. Evet, bir tane atlıyorum. İkinciye batıyorum. Ve oraya yuvalar oluşturacağım. Sık iğne yapmam gerekiyor oraya. Dönüşte. Evet, bu şekilde üç tane yapıyorum. Daha sonra dağımıza sabitleyeceğim gülümüzü. Evet, tam buraya sabitliyorum şimdi. Evet, şimdi sabitledim ve sık iğne yapacağım. Bu oluşturduğum üç tane aralığın içine. Çok güzel bir model, herkese öneririm. Bir tane bitirdim, ikinciye başlıyorum. Şimdi yedi tane pırpır yapacağım yine. Evet, şimdi yine bu gülüme sabitliyorum. Şimdi ikisini birleştirmiş oldum. Ve sık iğneme tekrar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi. Ve üçüncümü de yaptım, sabitledim. Şimdi sık iğnemi yapıyorum ve gülümü tamamlayacağım. Evet hanımlar, umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, gülümü bitiriyorum.
Yine diğer taraftaki dağa birleştiriyorum. Ve sabitledim oraya ve gülüm tamam. Çok güzel oldu. Sizler de beğenirsiniz umarım. Hayırlı günler herkese.